Pas verecek alan arıyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Seçeneklerine bakıyor. Oyunu çok güzel okuyor. Pozisyonu kaybediyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor. İleri doğru gönderiyor. Henüz kimse topu ağlara sokmayı başaramadı. Topu ileriye taşıyor. Sert bir şut. Yine de denemeye değerdi. Arkaya doğru kısa oynuyor. İleri doğru gönderiyor. Uzak mesafeden vuruyor. Kaleci nispeten rahat durumda. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil. Köşeden ateş ediyor. Bu mükemmel bir gol. Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Pozisyonu kaybediyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Uzun oynuyor. Kötü bir karar verdi. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. İlk yarının sonuna doğru iyi bir çaba. Şu anda ikinci yarı başlıyor. Defansın arkasına geçebilir. Topu tutamadı.
Güzel bilek hareketleri. Sert bir şut. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru. Böyle olmalı. Gol! Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz. Pozisyonu kaybediyor. Öne doğru vuruyor. Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. Pozisyonu kaybediyor. İleri doğru gönderiyor. Sert bir şut. Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor. Skor şu anda 2-0. Tam zamanında bir müdahale. Öne doğru vuruyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci için çok da zor değildi. Defansın arkasına geçebilir. Birebir de iyi oynuyor. Topu ileriye taşıyor. İleri doğru gönderiyor. Defansın arkasına geçebilir. Topu tutamadı. Öne doğru vuruyor. İleri doğru gönderiyor. Defansın arkasına geçebilir. Birebir de iyi oynuyor. Ara pasını iletiyor. Güzel kurtardı. Güvenli noktaya gelen yolu açıyor. Birebir de iyi oynuyor. Topu tutamadı. Defansın arkasına geçebilir. Pozisyonu kaybediyor. İleri doğru gönderiyor. Topu tutamadı. İyi bir ara pası. Ara pası deniyor. Pozisyonu kaybediyor. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor. Şampiyonlar sadece final maçını kazanmakla kalmadı. Birçok taraftarın saygısını da kazandı.
Uh-huh. Oh yeah, yeah. Yeah. Tell them all that the party's on. Having fun like a Mardi Gras. Feeling so good that it can't be wrong. Follow me and come see what we be on. Look so fresh from the head to toe. Live so fast, always on the go. Staying on the move, that's Geronimo. Swag on fleek with a crazy flow. New shades, new whip. Chilling out with a crew, that's it. <laughs> Feeling that groove, let's make it last. 100 miles an hour, no looking back. 100 miles an hour, yeah, we live so fast. Push the pedal to the floor, yeah, we gon' hit that gas. We living our dreams, we living our dreams. It's in our genes, it's in our genes. And we ain't never stopping, live it to the max. 100 miles an hour, yeah, we live so fast. Push the pedal to the floor, yeah, we gon' hit that gas. We living our dreams, we living our dreams. It's in our genes, it's in our genes. That's right. We ain't never stopping, live it to the max. You may be down, but you're gonna make it. Let them worries get to fading. We moving now, I wanna see you dancing. Music loud, that ground is shaking. The room so filled, I can barely stand. Hands in the air on my command, and let's slide all night. And we going way up, take flight, yeah. Together we soar, breaking through the tide. Never slow down, yeah, we gonna ride. Feeling that groove, we gon' make it last. 100 miles an hour, no looking back. 100 miles an hour, yeah, we live so fast. Push the pedal to the floor, yeah, we gon' hit that gas. We living our dreams, we living our dreams. It's in our genes, it's in our genes. And we ain't never stopping, live it to the max. We living our dreams, it's in our genes. And we ain't never stopping, live it to the max. We living our dreams, it's in our genes. And we ain't never stopping, live it to the max. Let's go. 100 miles an hour, yeah, we live so fast. Push the pedal to the floor, yeah, we gon' hit that gas. We living our dreams, we living our dreams. It's in our genes, it's in our genes. And We ain't never stopping, live it to the max. 100 miles an hour, yeah, we live so fast. Push the pedal to the floor, yeah, we gon' hit that gas. We living our dreams, it's in our genes. And we ain't never stopping, live it to the max. Let's go.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar oyunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyor gibi görünüyor. Bugün konuk takımın ilk 11'i bu. Maç başladı. Ara pas. Ara pası gönderiyor. Pas verecek alan arıyor. İyi bir ara pası. Güzel bir ara pası. Bu bir şans mı? Çapraz direğin üzerinden çıkıyor. Zamanında müdahale. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Rakibe serbest vuruş verildi. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Oyunu çok güzel okuyor. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Gol! Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim. Topu ileriye taşıyor. Öne doğru vuruyor. Gol!
İşte top gidiyor. Sert bir şut. Oo, harika bir kurtarış. Her iki takımın da golü var ama durum hala beraberlik. Ara pas. Öne doğru vuruyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Topu tutamadı. İleri doğru gönderiyor. Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor. Ceza sahasından vuruyor. Muhteşem bir kurtarıştı. Tam zamanında bir müdahale. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Yer bulmaya çalışıyor. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Zamanında müdahale. Topu ileriye taşıyor. Üst düzey harika bir kurtarış. Ara pası gönderiyor. Pozisyonu kaybediyor. Düdük çalındı. Devre arasına giriyoruz.